İyi akşamlar kıymetli izleyicilerimiz. A-Spor'a hoş geldiniz. Artı Futbol'da günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Ligde 32. hafta heyecanı birazdan oynanacak. Göztepe Gençler Birliği maçıyla başlayacak. Tabii ki de cumartesi günü, pazar günü de birbirinden zorlu karşılaşmalara tanıklık edeceğiz. Hem zirve yolunda hem düşme hattında gerçekten çok zor maçlar var ki onlardan biri de Gençler Birliği açısından ki düşme potasında Hamza Hamzaoğlu'nun takımı başkent ekibi Göztepe önünde ve maç başladı. Ara ara tabii skoru da sizlere hatırlatacağız. Artı Futbol'da bu akşam sayımız fazla, birbirinden kıymetli konuklar. Evren Turan hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut.
Hoş geldin Hayri abi, Hayri Beşer.
Hoş buldum.
Sen de hoş geldin sevgili Emre Bol.
Merhaba Sayın İnce.
Sevgili Serdar sen de hoş geldin. Serdar Sarıdağ.
Hoş bulduk.
Başlayalım. Bugün A-Spor'a çok özel bir açıklama yaptı Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak. Önemli ifadeleri var Sayın Albayrak'ın. İsterseniz bununla başlayalım. Arkasından yorumlarla devam edelim.
Bir günde, bir yılda olacak işler değil bunlar. Bunlar kulüplere çok büyük külfetler getirecek kararlar bunlar. Bunları çok detaylı konuşsaydık, daha başkanlar seviyelerinde toplansaydık, hatta teknik heyetlerinde görüşlerini alsaydık, bir çalışmalar yapsaydık. Şimdi bu kadar sıkıntılı bir dönemden dünya ekonomisi geçerken Allah'ıma şükür olsun Türkiye'de yine nispeten iyiyiz ama bu kulüplerin bu masraflardan, bu şartlarda dönmeleri çok zor. Bu yabancıları bir günde de bir yılda da elinizden çıkaramayacağınıza göre bunu yıllara yaysaydık çok daha hoş, çok daha şık olacağını düşünüyorum. Ama inşallah yanlıştan donulur. Kulüpler büyük bir külfetten kurtarmış olur. Çünkü elinizdeki birçok yabancıyı anında elinizden çıkarmanız için ya maaşını vereceksiniz, bir yere göndereceksiniz ya da bonservisini eline vereceksiniz, göndereceksiniz. Bunlar da çok büyük külfetler. Bu alınmış karar kulüpler için son derece zararlı bir karar olduğunu düşünüyorum. Bir an önce bu karardan federasyonumuzun tekrar gözden geçirmesini diliyorum. Yani bazıları diyor ki 6 aydır diyor futbolcu para almamış, bazıları diyor ki şu olmamış, bu olmamış. Herkes elini vicdanına koysun. Gitsin personele, çalışana 2,5 yıldır personel ayın birinde maaş almış mı? Hep 29'unda 30'unda maaşlarını almış personel. Allah'ıma şükür olsun bu Mustafa Cengiz ve yönetiminin başarısıdır. Hepimizin başarısıdır. Hepimiz inanılmaz çalışıyoruz. Niye çalışıyoruz? Galatasaray'ın başkanı hastadır, işler yattı demesinler diye daha da çok çalışıyoruz. Gecemizden de gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Bir kere insanlar Yüce Allah'tan korksunlar.
Allah korkusu olan insanlar bu kadar insanları suçlamazlar, yapmasınlar. Biz 6 ayda futbolcular para almadı diyorlar. 6 ayda futbolculara en az üçer sefer, 4'er sefer para dağıtmışızdır. Galatasaray futbolcularına da çalışanlarına da paralarını zamanında ödemeye çalışıyordur. Taahhüt ettiğimiz yapılandırmadaki Haziran sonundaki ödemeleri de Galatasaray futbolcularına yapmıştır. Onun için içimiz rahattır. Galatasaray taraftarların içi rahat olsun. Biz bu kulüp pişmiş tavuğun başına gelmedi bizim başımıza gelenler. Galatasaray ilk önce rahmetli Osman Canaydın'ı kaybetti. Hastalığa yakalandı. Şimdi ondan sonra sevgili başkanımız yakalandı. Bizim uzuntumuz, sıkıntımız çok fazladır. Yani bizim Galatasaray'ın bu sene başına gelmedik hiçbir şey kalmadı. Zaten Galatasaray'ı Çin'den gelen o mikrop durdurdu. Yoksa Galatasaray yine bu sene Allah'ın izniyle şampiyonluğun en büyük adayıydı ve şampiyon olacaktı. Maalesef ve maalesef o Çin'den çıkan o virüs hem dünyayı yaktı hem de Galatasaray'ı yaktı.
Evet, başkent yolculuğu öncesinde Sayın Albayrak'ın açıklamaları çok önemli. Çin'den gelen bir virüs, oyunculara yapılan ödemelerde aksaklık yok gibi ifadeleri var. Zor günler yaşadıklarını vurguladı. Yabancı sınırlaması konusunu açtı. Önemliydi bunlar. Hemen Evren Turan'la başlayalım.
Ya tabii yabancı sınırlamasındaki konuşmalarına kesinlikle katılıyorum. Zaten dün de Sergen Hoca konuştu, Fatih Hoca konuştu. Bütün teknik adamlar konuşuyor haftalardır. Yani bu olayın açıklandıktan sonra. Ama hiçbir teknik adamın, hiçbir başkanın haberi yok. İster istemez teknik adamlar da ne diyor Sergen Hoca? Kime sordular da bunu yaptılar? Yani Futbol Federasyonu'nda bu konuda çok bilgili, böyle oynamış veya bunu planlamasını yapan adamlar var demek ki. Türkiye'deki çalışan teknik adamlara sorulmuyor. Başkanlara bir şekilde sorulmuyor, yönetimlere. Böyle bir ani bir kararla hemen bunu acele acele işleve soktular. Tabii ki kulüplerin zararına olacak. Şimdi sen 14 yabancı diyorsun. 14 yabancı duracak kadroda. Şimdi oynatamayacaksın 6 tanesini. Mukavelesi de 2-3 yıl daha sürüyorsa o adama boşu boşuna oynatmadan para mı ödeyeceksin? Yani bu aslında kulüplere büyük bir maddi olarak darbe. Yani kulüpler bunu zaten çok kötü durumda. Bir daha tekrar kötü duruma düşecekler. O konuda katılıyorum. Zaten onu detaylı olarak konuşacağız. Ama transfer şeyle ilgili, ödemelerle ilgili, takımın durumuyla ilgili, yaşadıklarıyla ilgili evet doğru. Ama Abdurrahim Başkan da daha önce yani bu sıkıntılı dönemde çıkıp konuşsa <clears throat> çok daha iyi olurdu. Yani bunları zamanında konuşmak da lazım.
Şu an zamansız mı?
Yani <clears throat> ya daha önce konuşabilirdi. Yani 2 hafta önce işler kötü giderken, çünkü devamlı işte Onyekuru'nun parası ödenmedi. İşte atıyorlar Mariano'nun 4 aydır ödenmiyor, onun için gidiyor falan. Bunlar kulüp için önemlidir. Bir itibardır. Yani bak Ben zaten çalışanların, kulüp çalışanlarının 2,5 yıldır düzenli para aldıklarını biliyorum. Çünkü 2,5 yıl önce de ben Galatasaray TV'ye gidiyordum. Orada o zaman sıkıntılar vardı, geç ödemeler. Şimdi bak kulüpte hiç öyle bir sıkıntı yok. Artı oyuncular da ara ara ödemeler almış. Tabii ki içeride vardır alacakları. Ama Galatasaray Kulübü demek ki ödeme yapıyor. Abdurrahim abi yalan söyleyecek hali yok. Kulübün en yetkili ağzı. Onun için bu konularda biraz atmamak lazım. Bu algı, bu kötü gidişatın üstüne bir de böyle giderse tabii ki sıkıntı oluyor ama bunlara erken cevap vermek çok çok daha önemli.
Şimdi Beşiktaş Kulübü Başkanı da A-Spor'u tercih etti. Bununla ilgili, bu meseleyle ilgili konuştu. Birazdan ekrana vereceğiz. Serdar Sarıdağ da yorulmayacak. Hayır abi, müsaade edersen Emre Bol'a. Şimdi döneyim. Emre, sen ne diyorsun Sayın Albayrak'ın açıklaması? Katıldığın yerler var mı? Katılmadığın yerler neresi?
<coughs> Şimdi sevgili Aykut, bir kere öncelikle ben bazı şeylere baştan başlamak istiyorum. Elimde de bir belge var. O belgeyi de biraz sonra göstereceğim şeyde, ekranlarda. Bütün izleyicilerimize görme fırsatı bulacak. Şimdi Galatasaray'ın sezon başından beri neden şampiyonluğu kaybetti, neden başarısız bir sezon geçirdi, 100 küsur milyon euroluk bir takım neden bu hallere düştü, bu sıkıntıları neden yaşadı, onunla ilgili esasında benim önümdeki belge. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Birincisi, Fatih Terim'in sezon başından beri hiç taktiksel hatası olmadı. Hep doğru oyuncuları çıkarttı. Helal olsun Fatih Hoca'ya da buradan. Hep doğru oyuncuları oynattı. Doğru taktikleri verdi. Yönetim doğru oyuncuları transfer etti. Fakat Galatasaray'ın şeyden düşmesinde, şampiyonluk yolundan geriye düşmesinde önemli bir ismin, çok önemli bir ismin esasında etkisi var.
Kim?
Burada ben size burada göstereyim.
Yaklaştıralım.
Yaklaştır abi. Herkes pırıl pırıl abi.
Bu ne?
Herkes işini gücünü yaptı. <laughs> Tamam mı? Bütün herkes işini gücünü çok iyi yaptı. Fatih Hoca hep doğru taktikler verdi. Abdurrahim Bey, Sayın Mustafa Cengiz hep doğru transferler yaptılar. Harika işler yaptılar. Falcao müthiş oynadı. Değil mi? Gol krallığında şu anda bir numarada. Değil mi Falcao'da? Bu Covid-19 abi.
Covid-19.
Bu Covid-19 yüzünden zavallı Galatasaray bir tek onların başına geldi biliyorsun. Diğer 17 kulübün başına hiç böyle bir şey gelmedi.
Zavallı Galatasaray mı? Zavallı mı?
Bunlar bu Covid-19 yüzünden bu zavallı Galatasaray'ın başına gelmeyen kalmadı arkadaş ya.
Sen kendi takımına bak.
Yani yazıktır, günahtır ya. Ya bu Covid-19. Ey Covid-19! Sen neden Galatasaray'a bunu yaptın? Neden diğer 17 kulübe yapmadın bunu? Bu Covid-19 olmasaydı arkadaşlar, şu elimde gördüğünüz Covid-19 olmasaydı Galatasaray bugün şampiyondu. Bütün suçlu burada abi. Zırt pırt sakatlanan Falcao'nun suçu falan yok. Yanlış transfer yapan Galatasaray yönetiminin hiç suçu yok.
Değil mi? Sadece tek suçlu var. O da Covid-19. Buradan tekrar Covid-19'a sesleniyorum. Allah belanı versin Covid-19.
Ya
<laughs> Yani <laughs> ya abicim böyle bir şey olur mu ya?
Hep işin dalgasındasın ya.
Diyor ki futbolcularımız diyor, Abdurrahim Bey çıkmış diyor ki ekonomi durumu, bütün kulüplerin ekonomik durumları kötü falan demiş de.
Dalgasındasın.
Ya babacığım sadece şu hareketi yaptın diye 8,5 milyon euro verdin adamın yıllığına Falcao'nun ya. Ya sen kendi kulübünü sen düşünmüyorsun. Şimdi bak, yabancı sınırına ben de karşıyım esasında. Fakat bu yabancı sınırını dizginlemek için bu paraların, euroların, milyon euroların